Tamam, bu olsun. Teşekkür ederim abiciğim.
Afiyet olsun.
Ee, abi, para vermesem olur mu? Çünkü benim babam muhtar.
Olmaz. Olur mu hiç?
Tamam da ben muhtarın oğluyum. Şimdi zabıta da hani babama bağlı gibi. Öyle düşün.
İyi tamam. Benden olsun.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
<laughs>
Sütçü! Sütçü! Süt!
Sütçü! Süt... Çağatay sütçüyü tut oğlum.
Sütçü abi, bir, bir saniye abi.
Ha, gel içeri tencere vereyim, iki kilo süt al gel.
Ha, tamam. Abi, teşekkür ederim.
İki yüz kırk lira.
Abi ben muhtarın oğluyum. Biz de mi para veriyoruz?
Evet.
Abi muhtarın evinde bir kıyan olmayacak mı? Aşk olsun yani.
İyi, bu da benden olsun.
Abi eyvallah. Hadi bol satışlar. Hadi.
Sütçü!
Sütçü. Kalabalık oldu.
Mesut.
Efendim Fehmi abi.
Ya oğlum ne kadar bu şey?
Aşk olsun Fehmi abi. Yani sayın muhtarım. Ya muhtardan çay parası alacak değiliz artık.
Allah Allah ya. Ne demek muhtardan para almayacak değiliz artıkın? Öyle şey olur mu ya? Ne yani? Muhtar para vermeyecek mi artıkın? Ya neyse al, olur mu? Ya vermezsen ne olacak sonra?
Ne olur?
Ben şimdi bu çayı bedava içersem yarın öbür gün sen de gelirsin muhtarlığa bedava bir iş istersin. Ben bu içtiğim çayın altında ezilir büzülürüm. Olur mu öyle şey ya?
Hoppala laf mı şimdi seninkisi Fehmi abi? Ben de zaten ihtiyar heyetindeyim. Ne isteyeceğim?
Al sen şunu, al sen şunu. Heh. Bana bak. Şımbıl Mehmet gelirse bana bir haber gönder çocuklarla, tamam mı?
Aa sahi ya. O neden açmadı bugün dükkanı?
Bilmiyorum ki ya.
Fehmi abi, alacaklılar peşinde diyorlar. Doğru mu acaba?
Ya Şımbıl alacaklılar peşinde diye dükkan açmaz olur mu ya? Öyle şey yapar mı ya? Adam rahatsızmış, çocuklarla haber geldi.
Vah vah. Demek bu market yüzünden yataklara düştü ha. Yazık ya. Hayret ya.